Siyah renk kullanmadan siyah köpek çizilir mi? Çizilir arkadaşlar. Bu videoda size bunu göstereceğim. Aynı zamanda hayvan portresi çiziminin inceliklerini hep beraber öğreniyoruz. Daha önce sulu boyaya yeni başlayanlar için teknikler öğrettiğim videomu izlemediyseniz buraya koyuyorum sizin için. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli. Bunlar da dahil bütün çizimlerimin adım adım anlatımlı videoları Patreon'umda. Bir göz atmak isterseniz adresi de burada. t r nokta ecegürler nokta com slash Türkçe Patreon. Gelin bu tatlış köpeği hem çizelim hem boyayalım. İlk adımımız köpeğimizin renklerini belirlemek. Tabii ki siyah renk var ama onun dışında hangi renkler var hemen PowerPoint'te onları belirledim. Sonrasında da artık neler kullanacağımı hazırlamam gerekiyor. Sulu boyamı yanıma aldım. Bunun dışında tabii ki bandımı da alıyorum ve yapıştırıyorum. Dört bir yanını birden. Bu çerçeveleme gerçekten çok işime yarıyor sulu boyada. İki tane suyum da hazır. Paletim ve işte bunlar da fırçalarım. Bunların yanında bir de küçük boy üç numara fırçam olacak. Bu sulu boya fırçaları gerçekten çok iyi. Maskeleme sıvım burada. Ve tabii ki fırçamdaki fazla suyu almak için peçetem de yanımda. Peçetemi çok kullanacağım bu sefer. Ve en son olarak da beyaz guaj boyam burada arkadaşlar. Açıyorum sulu boyamı. Bakalım siyah nerede? Siyahım yok. Ne yapacağız? Hemen size çözümleri, yöntemleri gösteriyorum. Birinci yöntem, eğer renk tekerleğinde birbirinin zıttı renkleri kullanırsanız siyah elde edebilirsiniz onları karıştırdığınızda. Ben şimdi sarı ve e, mor renklerini kullanacağım. Bu mor, bu da sarı, gördüğünüz gibi biraz limonsu sarım var. Bunların ikisini karıştırdığınızda böyle bu tonda bir siyah elde ediyorsunuz. Tabii ki ikinci, üçüncü katta daha siyahlaşıyor bu. İkinci yöntemimiz de ana renkleri karıştırmak, yani sarı, kırmızı ve mavi. Bu üç rengi karıştırdığınızda yine çamurumsu siyah bir renk elde ediyoruz. Burada da tek tek göstermek istedim hangi tonda sarı, hangi tonda kırmızı ve hangi tonda maviyi kullandığımı. Bir size gösterdiğim üç tane yöntem olacak. Bu, bu üç yöntemin içerisinde bu ilk ikisindeki siyahlık benim istediğim sıcaklıkta bir siyah değil.
Şimdi üçüncü yöntemden bahsetmek istiyorum. Burada köpek için kullandığım renkleri görüyorsunuz. Hemen söylüyorum. Yellow Ochre, Burnt Umber, Alizarin Crimson, Ultramarine Blue ve Payne's Grey. Payne's Grey yerine Indigo da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi taslağımı siliyorum. Taslağımı H B kalemimle yapmıştım ama silmek önemli. Sulu boyada görününce çirkin oluyor çünkü. Ve şimdi de kahverengi ve mavi karıştırıyorum siyah elde etmek için arkadaşlar. Burnt Umber ve Payne's Grey karıştırdım. İçine birazcık da ultramarin mavisi kattım. İstediğiniz kıvamı, istediğiniz siyah elde edene kadar bunu yapmalısınız. Biraz yeşilimsi bir siyah oluyor, uyarayım. Yani ama istediğiniz tona ulaşması için istediğiniz derecede ekleme yapabilirsiniz. Keşke tüp sulu boyam olsaydı, eşit miktarda katabilirdim o zaman. Şimdi ıslak üzerine ıslak metoduyla başlayacağız. Onun için kağıdımı ıslatıyorum. Daha doğrusu boyayacağım yerleri öncelikle ıslatıyorum. Ve çok hafif sulandırılmış olan bu siyah rengimizle geçiyorum ilk katımı. Bu kuruyunca rengi oldukça açılacak arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurun. Göz beyazlarını, göz bebeklerini ve yüzün beyazı olacak yerleri yapmayarak diğer yerlerin hepsini bu tonla yapıyorum. Şimdi ikinci kata geldik. Tabii ikinci kat daha koyu. Sulu boyada açık tondan koyu tona doğru çalışırız arkadaşlar. En açık tonu önce, en koyu tonu da en son şeklinde. Ve açmak için renklerini şu şekilde aydınlık vermek için temiz suya batırdığınız fırçayla yapabilirsiniz. Ama ben bunu biraz hmm, sakıncalı buluyorum çünkü çok sulandırıyor bu sefer de ve küçük küçük su birikintileri oluşuyor. Onu engellemek için aynı işlemi bir de peçetenizle yapabilirsiniz. Birazdan bu yöntemi de göstereceğim. Katlarımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine koyu olan yerlere bu katları vermeye çalışıyorum. Sol taraf bitince de sağ tarafa geçeceğim. Yine dikkat edin yalnız beyaz olan yerlere kesinlikle boyamı değdirmemeye çalışıyorum. Çenenin olduğu yeri de betimliyorum ki oralarda da daha sonra çalışabileyim. Şimdi size o peçeteyle aydınlık vermeyi göstereyim. Daha boyam ıslakken peçetemi bastırıp çekerek bu şekilde aydınlık veriyorum. Bence bu temiz suya batırılmış fırçayla aydınlık vermekten daha rahat. İkinci kısma geçtik. Sağ tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Arada bu kurumadan sol taraf, orada unuttuğum aydınlık yerleri de veriyorum. Aynı peçete tekniğini sağ tarafta da uyguluyorum arkadaşlar. Tüy efekti vermeye çalışıyorum bu peçeteyle. Burnun da ilk katını yapıyorum. Gene aynı rengimizle. Bu rengi çok sık kullanıyoruz.
Üçüncü kata geldik. Tabii ki daha da koyu olması gerekiyor artık bunun ve birazcık daha tüy etkileri kulakta da gördüğünüz gibi yaratmaya çalışıyorum fırçamın ucunu kullanarak. Fırçama olan baskıyı hafif kaldırarak o ince e, tüy etkilerini yaratabiliyorum. Sağ tarafını da tabii ki aynı koyulukta yapmam gerekiyor. Fotoğraf bana onu söylüyor. Fotoğraftan bakarak gölgelerimize ve aydınlık yerlerimize karar veriyoruz. Şimdi bakın burası da yine oldukça karanlık. Kuruduktan sonra son katımı giriyorum ve burada da artık gördüğünüz gibi gözün etrafındaki bu tüy detaylarını da vermeye çalışıyorum. Bir takım katlar var. Onlar da önemli. Şu anda aslında kuru üzerine ıslak metodunu uyguluyorum. Çünkü alttaki boya kuruydu. Taraklı fırça etkisi. Taraklı fırçayı hayvan tüyü etkisi vermek için kullanabiliriz arkadaşlar. Mutlaka bir tane edinin bence. Burada şu anda halen ıslak olan boyamın üzerine batırıyorum bu fırçayı ve yukarıya doğru çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi sanki tüy varmışçasına etki yaratıyor. Ama bunları kısa kısa yapın. Yani tek uzun bir tüy değil tabii buradakiler baktığınız zaman. Bütün bu ıslak olan boyalarımın üzerinden bu şekilde geçiyorum. Aynı şeyi tabii ki sağ tarafı da yapacağım. Önce koyu katmanımı girdim. Boya hala ıslakken taraklı fırçamla gördüğünüz gibi kulaklardaki tüy etkilerini verdim. Şu anda biraz daha yavaşlatayım sizin için. Şurada da görüyorsunuz. Peçetemle de birazcık daha aydınlık verebiliyorum. Ve bu taraf bitti. Şimdi orası kuruduktan sonra arkadaşlar artık beyaz kısma gelebiliriz. Beyaz kısımları kesinlikle beyaz bırakmıyoruz arkadaşlar. Ben biraz koyu yaptım burada e, maviyi ama siz birazcık daha açabilirsiniz. Tam mavi de değil aslında ama mavi tonunu birazcık daha ekledim ben bu köpek siyah tonumuza ve azıcık e, su da ekledim ki rengi açılsın. Siz daha da açık bir ton kullanabilirsiniz. Aynı şeyi aşağıda da yaptım ama aşağıda daha sarı tonları da var eğer resme bakarsanız, ama bu burun taraflarında yok. Gözümün biraz taslağı silinmişti. Hemen o taslağımı da yeniledim. Son kata geldik arkadaşlar. Artık son katta bu siyah iyice belirginleşiyor. Hiç griliği vesaire kalmadı. Artık burada görüyorsunuz iyice koyulaşıyor. Hiç yeşilliği falan kalmadı. Kuruyunca direkt siyaha dönüyor bu renk. Oldukça güzel. Hemen sağ tarafta da gördüğünüz gibi bitiriyoruz. İşte bu arkadaşlar baştan çok fazla karışım hazırlamanın avantajları.
Boyamız bitmedi, yeniden oluşturmak zorunda kalmadık. Burun detayları için de küçük fırçanızın ucuyla bu burun deliklerini ve ortadaki çizgiyi çizdim öncelikle, çünkü bunlar en karanlık yerlerdi. Onlar kururken çeneyi de birazcık koyulaştırdım. Şimdi dilerseniz çenenin alt tarafını yapalım. Tüylerde sarılık var demiştik. Yellow ochre rengini alıyorum ben. Bu hardal rengine çalan bir kahverengi. Ve önce bir koyu çizgi oluşturuyorum. Sonra da bunu ıslak fırçamla aşağı doğru çekiyorum. Birkaç kat yapıyorum bunu arkadaşlar. Dil içinde Alizarin Crimson dediğimiz bu pembe, çingene pembesi gibi olan kırmızıdan kullanıyorum. Küçük fırçamla girdim buraya ve bunu da kurumaya bırakacağım. O kururken gözlerin içini yapalım mı arkadaşlar? Gözlerin içinde de yine Yellow Ochre'la öncelikle başladım. Sonra gölgelerini de Burnt Sienna ile vereceğim bu arada. Ee, onu baştan söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Yellow Ochre şu anda gördüğünüz gibi gözün en temel rengi olarak oluşturuyorum ama çok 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 dikkatliyim arkadaşlar. Çünkü gözde yansımalar var, beyaz kalacak oralar. Şimdi yine bu taraklı fırçamla bu siyah karışımımızı batırdım. Tabii peçeteme de sürdüm biraz çünkü öbür türlü çok ıslak oluyor ve buradaki bıyık etkilerini yarattım. Şimdi artık göz bebeğini ve gözünün etrafındaki koyuluğu yine bu siyah karışıma batırdığım küçük fırçamla veriyorum. Bu beyaz gördüğünüz parlamaların etrafından da bu siyah kontürle geçeceğim tabii ki. Burada gerçekten dikkatli olmamız gerekiyor. Siyah boyayı biraz silmek zor. İmkansız değil, kesinlikle silginizle silebilirsiniz ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Burnun son katını girdikten sonra onu kurumaya bıraktık ve bu ağızdaki gölgelere geldik. Dişleri betimlemek için sadece etrafından o siyah rengimle gittim. Yine küçük fırçamı kullanıyorum tabii ki. Aşağıdaki bu sarı tonları birazcık daha koyulaştırmak istiyorum. Çünkü oldukça rengi açıldı kuruyunca. Yine peçetemin yardımıyla onları bu sefer aşağı çekiyorum. Birazcık da siyah ekledim gördüğünüz gibi hareket kazandırsın diye. Onu da taraklı fırçamla önce yukarıya doğru yaptım. Sonra da üzerinden tekrar bir kat daha o kahverengimle geçtim gördüğünüz gibi. Dilde gölge vardı. Bu gölgeyi de yapabilmek için önce ıslattım. Arkadaşlar suyun biraz kirliydi, o yüzden bu renk görünüyor. Bu ağzın yukarıdaki çizgisinin siyahını da aşağı doğru çektim bu temiz fırçamla ve kurumaya bıraktım. Şimdi burada gördüğünüz gibi öncelikle temiz bir fırçayla yaptığım bütün bu tüydeki yerleri birbirine yediriyorum ve cilalama yapacağım arkadaşlar. Mor tonla, çok açık bir mor tonla, sulandırdığım bir mor renkle üzerinden şöyle güzelce geçtim. Bunu eğer hiç yapmadıysanız daha önce tavsiye ederim. Rengini çok güzel canlandırıyor.
Ve buraya da bu pembe ve siyah karışımı olan renkten son bir kez oldukça sulu olarak gölgemi yaptım. Kurutuyoruz. Kurutmadan çünkü başka detayları vermek de zor. Bıyıklara geçeceğiz. Bıyıkları yapmadan önce emin olmamız gerekiyor bütün boyaların kuruduğundan. Bıyıklar için ben guaj boya, beyaz guaj kullandım. Çünkü beyaz guaj çok daha opak. Biz opak olmasını istiyoruz. Transparan olmasını istemiyoruz. Biraz su kattığım guaj boyama hemen taraklı fırçamı batırdım ve gördüğünüz gibi hafif hafif tüy etkileri yarattım. Bazı aydınlık yerler vardı dişte. Onları da küçük fırçamla beyaz guaj yardımıyla verdim. Şimdi geldik <laughs> büyük bıyıklara. Elinizi kağıda, yani masanıza yasladığınızdan emin olun ve çok hafif, çok emin adımlarla hiç bastırmadan fırçanızı, fırçanızın ucuyla bu bıyıkları çizin arkadaşlar. Tabii ki beyaz jel kalem vesaire de kullanabilirsiniz burada ama ben sulu boya formatından çok çıkmak istemedim. Beyaz sulu boya kullanabilir misiniz burada? Hayır, çünkü beyaz çok transparan, bu şekilde olmayacaktır. Kesinlikle guaj boyayı öneriyorum ben size. İşte köpeğimiz bu kadar arkadaşlar. Hiç zor muydu? Değildi, değil mi? Sadece bu boya karışımlarını önceden hazırlamak birazcık çetrefilli. Onun dışında gerçekten hiçbir sorun yok. Buraları da birazcık daha beyazlatıyorum çünkü fotoğrafta da oldukça beyaz. Bu guaj boyayla beyazlattığım yerleri hemen üzerinden tekrar temiz bir suyla geçerek birazcık daha matlaştıracağım. Bu arada guaj boya kuruduktan sonra rengi açılıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Resim ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Uzun ders videolarımı istiyorsanız adresim patreon nokta com slash ecegürler. Resim ve sevgiyle kalın.